Hepinize merhaba arkadaşlar. Cillop bir videoda karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü gezeceğimiz ev Taze Bahar Çatı Katı Evi diye bir ev var. Onu gezeceğiz. Arkadaşlar ee, ev şöyle göstereyim. Öncelikle evi göstereyim. Bak, ev böyle iki katlı, tamam mı? Arabanız var. Bu arabayı veriyor. Bir de şurayı veriyor. Bu cartçut falan filan yok yani. Şu kitap mitap falan yok. Bunları şey yapmayın. Mouse'umu götürdüğümde mouse işaret çıkıyorsa eğer böyle, o yok demektir. Yani kendisi koymuş demektir. Bura bizim Meto'nun evi. Böyle evin ilk katı böyle. Aa, iki kupa almış ezik ya. Böyle. Bunu. Adam dans eden saat koymuş ya. Evin arka bahçesi böyle.
Bak bu bizim bu bizim en sevdiğimiz saatimiz bu arada Korhan.
Niye?
Bununla geliyorsun buraya kardeşim.
He. Hayda. Zoom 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 zoom. Work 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 work.
Hadi bakayım. <laughs>
<laughs> Böyle arka bahçesi var. <laughs> Bunun arka bahçesi niye böyle kötü gözüküyor?
Bu arka bahçesi e, rez bitkileri koyabileceğim bir yer aslında.
Hayır hayır, şu bahçenin dışı çok kötü, kötü gözüküyor.
Ya o bilmiyorum bu arada, evet.
Yani bakın bak, bunu ince detayı, bunu görün arkadaşlar. Ona göre alın. Ee, arka plan kendisi gece yapmış. Ee, şunu almış. Nerede o? Ev. Evim. Canım evim. En parayla alınan
beş milyonluk olan arka plan değil mi bu?
herhalde ya. Aynen dört milyon. Güzel bir gece.
Ha, dört milyon.
Bunu almış. Arka plana bunu koymuş. Ondan sonra arabanız var. Şöyle bir garaj alanınız var. O burada büyük ihtimalle muhteşem meyve falan çıkarmaya çalışmış.
Aynen, koleksiyon yeri burası onun.
Burayı çok değişik yapmış. Bak.
Burası
Ben şimdi kavga çıkarmayacağım mı?
onun rez yeri. Evet. Neden? Evet. Senin niye rezin yok burada?
Hayır, benim rezim var. Benim rezimi yenge almış.
Nasıl?
Ben dün buna şey yapmıştım. Rez almıştım bunu. Çalmışlar bak. Bak yenge onu da çalmış. Tamam, ben şimdi onun demiri basacağım birazdan.
Yo.
Amatist bir yıldız. Onu çökmüştüm ben de. Neyse gitmiş. Neyse bu konuyu sonra konuşalım. Mikail Bey.
Ee, sonra konuşalım. Evet evet. Sonra konuşacağız.
<laughs>
Yayın şey sonrası, video sonrası kavga. <laughs>
Ev güzel. Bu ev güzel. Ben ha, dur üst kata çıkmadık.
E, bu arada geniş yani iki kişi de çok rahat sığabilirsin.
Aynen rahat sar. Tabii çıkabilirsen.
Üst katta bak güzel üst katlarda.
Lan, lan. Hı. İki yatak koymuş. Nasıl fantezi lan bu? Yani burada güzel bir alan ayarlayabilirsiniz. Burada bir köşe daha var. Ondan sonra cazma. Güzel bir balkonunuz var. Geniş. Bak burada fantazi yapılmış. Bak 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 bak. Bak. Bak burada fantazi karşılıklı oturulmuş.
Hayda.
Şimdi sen geç karşıya otur.
Bir dakika. Buga girdi.
Ben girdim de bu nasıl bakış açısı? Bu nasıl bir fantazi?
Kötüydü. Evet evet. Otur bakayım bir oraya.
Oturdum. Oturmamış mı?
Hayır oturmadın şu anda.
Heh.
Hala oturmuyor.
Oturdum şu an. Şu an.
Ben de hala sıkıntı.
Vallahi ben oturmuşum şu an. Sana bakıyorum. Sen de bana bakıyorum. Burada güzel fantaziler yapılmış. Sırayla küvete girilmiş.
Evet, evet burası tehlikeli.
Tehlikeli tehlikeli.
Burayı pek karıştırmayalım.
Bak burada güzel yapmış.
Evet evet. Buraları güzel dekore etmişler bu arada. Ellerine sağlık.
Burayı keseceğiz. Telefon çaldı, bir dakika geliyor. Efendim abi.
Tamam.
Arkadaşım konuşuyor. Bir işim işim var abi ya. Ne yapıyor? Yok ben yemek yedim, tost yedim. Burada tost yaptım. Tamam abi, bir şey olursa arasın. Hop. Geldim. Heh.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bir telefon çaldı, yapacak bir şey yok onlarda yani, yapacağımız bir şey yok. Ama dur, burada ne diyorduk biz? Ha, burası güzel yapmış burayı yani, böyle karşılıklı oturulmuş burada bak. Mete burada dedikodular yapmış gizlice. Bunu fark etmedik değil.
Kim yaptıysa dekoru gayet iyi, güzel bu arada.
Mete, Mete'nin evi. Bizim Mete'nin evi.
Tamam tamam Meto'nun evi de.
Ha, anladım.
Dekoru Meto mu yaptı, Elif mi yaptı?
Anladım. Anladım. İnceyi anladım. İneceğim. İneceğim.
Ama bu arada ev gayet güzel.
Bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceksin? Bu,
Durdum. <laughs>
nereye çıktın?
Arabanın üstünde. <clears throat>
Merhaba.
Merhaba. Güzel güzel ya. Güzel yapmış. Bu ne? Fal bakma yeri mi burası?
Aynen.
Ne yapılıyor burada? Nasıl bakacağız? Bakamıyoruz.
Bir dakika şimdi kardeşim, bunun şeyi böyle. Evet.
Eee. Falcı bacı, falcı bacı. <laughs>
Ne diyorlar? Falım fallanmış.
Baktım ballanmış benim bir şeydi.
<chuckles> Aynen.
Yok falım fallansın.
E, o daha sıkıntıydı.
<laughs> Başarılar var hocam.
<chuckles> E, boş ver, boş ver. Orasını boş ver. <chuckles>
Bu ne lan?
Ya,
Havada uçan şey ne? O nasıl koymuş öyle?
ne uçuyor ki, bende gözükmüyor.
Bir şey var. Ne lan bu? Yay burcu mu ne bu?
Aa evet, bir şey koymuşlar ama
Sağ tıklanmıyor.
aşağıya tıklamak gerekiyor galiba.
Ya.
Yo.
Ya. Aha.
Açıklasın bunu. Amerikalılar açıklasın.
Ha nota. Nota defteri. Burç ayıymış.
Hayır. Nota defteri bu değil mi? Ha yok.
Güzelmiş. Hoş duruyor. Etik yani, beğendim.
Ya ama şimdi bir şey demek istemiyorum. Bu arka plan bence
Ya oturmamış. Lan bu kapı kapalıydı, nasıl açıldı?
oturmamış ya. O kapı açılıyor. Otomatik. Teknoloji diyoruz biz ona.
Aa bakın arkadaşlar, bu güzel. Bu kapının açılması güzel.
Korhan,
Lan lan lan.
Korhan yardım et.
<laughs> Aa, burada da mı? Burada da mı ya? Çık buradan.
<chuckles>
Yeter. Her gittiğimiz yerde bug'a giriyorsun. Çık çık.
Yardım et. Sıkıldım artık.
Çıkamıyorum.
Çıkamıyorum. Neyse dur eve gidip geleyim.
Her gittiğimiz yerde girme artık şu bug'a ya. Arkadaşlar ev bu kadar. Ee, videonun devamında evi böyle boş boş gezeceğim. Ee, başka hangi ev videolarını isterseniz yoruma yazın. Atladığımız bir şey varsa olur. İnsanoğlu beşer şaşar. Yoruma yazın. Ee, videomuz bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her gün ev videosu gelecek düzenli olarak. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.